Muhtemelen sesini de duyuyorsunuz, aynı zamanda görüyorsunuz. Güz, bekle. Hemen arkamda ciddi tansiyon yaratan bizim için bir ufaklığımız var. Güz'ün burada kendini kontrol edebiliyor olması Güz'ün ne kadar iyi geliştiğini gösteriyor. Bir aile köpeğinin olması gereken nokta aslında bu. Çevrede ne kadar uyaran olursa olsun, ne kadar tansiyon yüksek olursa olsun sakin kalabiliyor olması lazım. Ve dediğim gibi yine bunun bir karşılığı olacak. Bravo benim oğluma. Süpersin. Bekle. Bunun her zaman bir karşılığı olacak. Çünkü köpeğimiz şunu bilecek. Sakin kalırsam, kontrolümü sağlarsam karşılığında ödülümü alırım, sevgimi alırım. Köpeğimiz her zaman bunu bilecek. Gördüğünüz gibi çok ciddi tansiyon yaratıyor aslında bize. Burada Güz'ün yerinde başka bir köpek olsa belki bu tellerin arasından bile birbirlerine zarar verme potansiyeli olurdu. Ama Güz bu konuda çok sakin, çok rahat. İyi bir temel itaat eğitimi, iyi bir aile köpeği eğitimi almış. Köpeğin gelmesi gereken nokta aslında bu.